Evet, merhaba yine arkadaşlar. <clears throat> Bugün sizlerle beraber abone komutunu göstereceğim. Mesela şöyle bir bakayım. Tamam, yok bunda şu an. Bendeki kodu vereceğim direkt. Bot komutu değil. Abone şişe gelelim. Direkt şöyle de yapabilirsiniz. Şöyle de. Ben böyle yapacağım. Sonra direkt şöyle seçeyim. Sonra böyle yapıyorum. Ve gördüğünüz gibi abone rolünü verdi. Şimdi tekrar arıyorum. Tekrar yapıyorum. Neyse. Gördüğünüz gibi tekrardan verdi. Şöyle diyeyim, en son demiştim, hatırlatayım tekrardan. Gördüğünüz gibi böyle bir komut. Şöyle bir şey daha göstereceğim şimdi. Tabi bu rolü verebilmesi için botun rolü 3'te olmalı. Şöyle ben 3'te aldım tabi. Sonra böyle veriyor. Şimdi şöyle aşağı ineyim. Neydi şurada? Burada abone rol nokta cs var. Komutları hatırlıyor hepsi. Abone rol, abone y rol, abone, abone log cs. Şimdi bunları ayarlamayı göstereyim. Abone y rol şu oluyor. Yetkili rolü. Şöyle yetki sohbet değil de bot komuta gelelim. Evet, şimdi şöyle şurada abone rol var. Abone rol da şu oluyor. Abone rol. Şu rolü direkt veriyorum mesela. Şöyle yapıyorum. Ve abone rolü başarıyla abone olarak ayarlandı diyor. Sonra abone log var. Abone log burada şey oluyor. Şöyle hangi kanalda abone şeyini vereceksiniz oraya gönderecek. Abone logu da şöyle yapıyorum. Mesela bakın burada ha @Ali Ortakaya diyorum. Sonra böyle yapıyorum. Gördüğünüz gibi buraya atmadı. Buraya attı. Bu da o oluyor. Ondan sonra abone y rol var. Hemen.
Şöyle çıktı. Bunu seçiyorum ve abone yetkili rolü de böylece yapıyorum. Sonra burada başka şu abone rolünü veriyor zaten. Abone log, abone rol, abone y rol. Şimdi bir uçak masa üstüne bağlanıp geliyorum. Evet arkadaşlar, şimdi şöyle göstereyim. Abone yetkili rol, abone rol, abone log. Şöyle abone log açayım. Şunları bir kapa. Evet, şimdi abone log. Ondan sonra şöyle abone aç, indir. Abone rolü açmadık. Açalım. Abone, abone log, abone rol. Sonra yetkili rol kaldı. Hemen bunu da açalım. Bu kod QuickDB kullanıyor. Sonra ayarlar, sonra direkt ayarlı. Burada gördüğünüz gibi abone log adı. Bu da nasıl şöyle veya neydi kullanım şuydu aynen bu. Bu değildi de neyse böyle bir şeydi işte. Şu abone log yazarak yapıyoruz. Sonra abone CS var. Burada AB abone olarak geçiyor. Ondan sonra burada abone rol, abone y rol. Bu şekilde kodları nasıl alacağınızı göstereyim şimdi. Sunucumuza geliyorsunuz. Açıklamada var. Sonra abone sise geliyorsunuz. Buraya şöyle yukarı çıkayım. Buradaki gibi bir fotoğraf atıyorsunuz. Tarih saat gözükecek şekilde abone olduğunuzu gösteriyorsunuz. Ve sonra biz hızlıca bir dönüş yapıyoruz zaten. Oradan direkt veriyoruz. Sonra verildiğinde aşağı iniyorsunuz. Sonra burada bunlar var. Mesela daha bunun videosunu çektim mi? Çektim aynen. Buna geliyorsunuz. Bunda var. Burada diğer şeyler de var. Yakında altyapıda gelecek. Aklımda bir tane var. Evet, video böyleydi. Abone olup like atmayı unutmayın. Ortada kanal sağda solda videolar çıktı. Görüşmek üzere ve bye bye.